Beni yaramaz gibi kıza onun adı dürdü Kızın içinde dar değim adım azap verdi Faketlerim eşi dolu getiriyor sonumu Neşe kardeşim indirebilirdim Onu düşürdüm sütün faizine Merkez bankasıyım Solcu sütüklerin üstündeki yeşil parkasıyım Borsa kaplanınız şimdi anlıyorum Onu götünden sıkmak isteyen erkek kankasıyım Konuşmada tut Fazla sütükçe konuştum Unuttum elimi o seme beni sorun etmem Eskorda diyanların bir forvetten Yalan değilim çıkamaz hakkım hiç kornetten Agaların gay tanışmışlar gibi hornetten Odam ceza gibi meti sulucam Bütün skank satanları evlerinde vuracağım bu gece öyle bir parti yapacağım ki <laughs> Sanırım iktidar olacağım Sevmiyorum gotik hızı de kolları Sevdim Allah havadayım Türk hava Kan yok Durdu polis gece ve hemen soru tecemi Kıbrıslı hatunu korur Ege sanki Ecevit Bulur sana tarsın foto sana secemi Görür ay balam kime ve de der ki necedir? <laughs> Yine yazarım kızın götü kocaman sanki dostum salı pazarı Düşersen fondan andırırsın can o ede azarı İnlemenden tanırım kızı ben sanki şazamım Agalarım kılık et Senin kızın eski Opel ama vurdu an Elim kolum uzun bebek bakar yere erişen Fıstıkçı şap gibi ünlülerle pekişiyon